Merhaba sevgili yarışseverler. sekiz Eylül Kocaeli programıyla karşınızdayım. Oldukça keyifli, zor, denk güç güçler şeklinde geçmesini beklediğim bir program, zorlu bir program. Cazip, tatminkar bir ikramiye alabileceğimizi düşünüyorum. Umarım atlarımız gelir. Birazdan yorumlara geçeceğim. Onun dışında arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayalım. Ben birkaç gün bunu sürekli sizlere hatırlatacağım. Biraz canınız sıkılacak ama sürekli aynı şeyi söylediğim için bunun önemli olduğunu sizler de biliyorsunuz. Algoritmalar beğeni istiyor. Videoyu öne çıkarmak için daha çok insana sesimiz duyursun, duyurulsun. Daha çok reklam geliri elde edelim. Daha çok insana faydamız olsun. Daha çok insana yardım edelim diye bunu yapmak zorundayız. Yoksa kendimin bir beklentisi yok arkadaşlar. Lütfen şu anda hemen hemen şu anda videoya bir beğeni tuşuna siz benim için eğer beğeniyorsanız, beğenmiyorsanız mecbur değilsiniz ama birçoğunuzun beğendiğini, faydalı bulduğunu biliyorum. Dolayısıyla yani şart reflekse dönüştürelim ve mutlak suretle videoyu açar açmaz e, takipçilerimiz, e, dostlarımız, bizden fayda gören, bizi e, bize bağlı dostlarımız ilk önce beğeni tuşuna bassın arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz e, biraz reklamlar dönsün, reklam gelirlerimiz e, artarsa inanın o paraları biz garip kurabaya veriyoruz. Bunu da çok samimi söylüyorum. Kazandığımız e, aidatlardan da e, bir kısmını e, yardım yardım kuruluşlarına, yardıma muhtaç insanlara veriyoruz. Ama e, bizim bu ulvi, e, bu e, güzel duygularımızı işte böyle bilgilerimizi çalıp başka yerde e, çalıp satmaya çalışan, e, rant elde etmeye, <clears throat> elde etmeye çalışan insanlar da var. Ne diyelim, herkes e, herkesin fıtratı farklı arkadaşlar. Herkes hayata farklı bakıyor. Kendisine göre bir e, anlam geliştiriyor. E, bizler e, o kadar ucuz e, olmanın doğru bir şey e, olmadığını söylüyoruz her zaman. İnsan ucuz olmamalı. Her şey ucuz olabilir ama insanın bir fiyatı olmamalı arkadaşlar. Dolayısıyla her zaman e, her şeyimizi kaybedebiliriz ama dediğim gibi doğru davranmaya ısrarla e, devam etmeliyiz diye düşünüyorum. Evet, hemen sizlere programı açayım arkadaşlar. Bugün fazla da konuşmayacağız. Biraz e, işlerimiz var. E, yorumları da <clears throat> analizde yapmayacağım. Bursa'da da hep cazip atlarımız ikinci, üçüncü oldu. Ne kadar cazip atlar yazdıysak da hep favoriler geldi, favoriler geldi. E, Elazığ'da da öyle oldu. Dolayısıyla fazla bir şey söylemeyeceğim. Yarına biraz uzun uzadıya vermeye çalışacağım. Yedili plase ayağı, kısa vade yedi, dört yaş Araplar bin dokuz yüz kum.
Evet, e, bu koşuda bu koşunun şöyle bir zorluğu var. O bir reis taşeron Adana'dan, Ankara'dan gelecekler. Piste ilk kez çıkacaklar. Nasıl e, performans göstereceklerini bilemiyoruz. E, ben bu pistte e, biraz kalibre olarak rakiplerinden düş, e, düşük olsa da beş numara Holigan'ın e, çok iyi koşacağını düşünüyorum. İlk rakibimiz ama bir numara Demir varsa da ayıramadım. E, beş biri mutlak surette yazalım. Sonra bir ihtimal Korkmaz Efe diyorum. Onun da kumu biraz zayıf. Sonrasında da dileyen istediği atı yazar arkadaşlar. Sıralamam beş bir e, yeterli görüyorum. Varsa da tuttuğunuz at yazabilirsiniz. Handikap on dört, e, <clears throat> üç yukarı İngilizler bin sekiz yüz kum. Bakalım neler yazmışız. E, bu koşuda da e, her türlü sonuç gelişebilir. E, bir noktadan sonra kilo farkları var arkadaşlar. Dominans'tan sonra yukarıya doğru kilo, aşağıya doğru hafif kilo, yukarıya doğru ağır kilo. Dolayısıyla şanslar eşitlenmiş. Zor bir koşu. Ee, ben e, son yarışını çok beğendim. dokuz numaralı Gumbel diyeceğim. Gumbel'dan sonra Apprentice'ini de çok beğendiğim sekiz numaralı Alija. İyi diş bir safkan. Yanında bakın G harfi var. D değil. Never Lost D. Dişi demek bu. üç yaşında Doru dişi. üç Y Y üç Y D D yazıyor. Yani üç yaşında D D. Bunu niye söyledim? Bazı arkadaşlarımız bunu soruyorlar arkadaşlar. Bu atların yanında rakam var işte dört yaşında ama sonrasını bilmiyoruz diyenler. Ben ara sıra böyle aklım takıldıkça söyleyeyim ki sizlerde de e, az çok bilinç oluşsun arkadaşlar. E, evet dediğim gibi ki ne dedik? E, Gumbel dedik. sekiz numaralı Alija dedik. Son yarışını çok beğendiğim, o gün de favori önerdiğim, e, son yüz iki yüzlere kadar önde olan üç numara Strata biraz kilo alsa da grup uygun ve Ankara'dan full depo oksijenle gelecek altı numaralı Dominance diyorum. dokuz sekiz üç altı ben çatı için yeterli görüyorum. beş dört, e, beş dört iki bir daha sonra arkadaşlar. Evet, altılı Ganyan'ın ikinci ayına geçtik. Handikap on beş, dört yukarı Araplar bin iki yüz kum. bin iki yüz adı üzerinde zaten çıktı bitti yarışı. Şurada en alt, en alt, e, sağda arkadaşlar e, en iyi dereceler yazıyor. Gördüğünüz üzere bir yirmi bir, bir yirmi bir, yirmi iki, yani nereden, e, neredeyse bütün safkanların mesafede çok iyi dereceleri var ama bu dereceler sadece bu pistte yapılmış değil. E, koşuya baktığımızda ben iki numara kusur yüz, kusursuz güçün çok iyi koşacağını düşünüyorum. Çok seri bir kısrak. E, kendisini pek kovalayacak at yok. Daha doğrusu var. Hanım Sultan var. E, bir de kim var? Karaibo var. O da tam hazır değil. Startı da on bir. E, ben onların, e, yani onlara dirayet gösterip bir ihtimal bitirebileceğini düşünüyorum. Ama e, yedi numaralı Aper var. Aper çok formda. E, ama e, bu pistte ilk kez çıkacak arkadaşlar. Yarın dümdirekt çıkabilir ama ben bu pistte nasıl çık, her safkan koşamıyor. Hafif pist olduğu için tırnak yapısı itibariyle tutunamıyor. İşte ne favoriler görüyoruz, geliyoruz. E, burada bir sıfır beşe koşuyor ama e, E, adım atmıyor vesaire vesaire. Dolayısıyla e, dolayısıyla bu safkana e, çok da güvenmeyin derim ama yazmayın da diyemem. E, sonrasında kimleri yazmışız bakalım. E, kusursuz güç dedik. Aper dedik. Bir yarış gören altı numaralı Bas Kaza'ya mutlak suretle dikkat edin arkadaşlar. Bu pistte çok iyi yarışları var. Yine iyi start alırsa e, A üç Domaniç koşusu e, galibi Nehirinoğlu bu mesafede grup e, e, başarısı var. Sonlara kadar durmayabilir. Kusursuz gücü yakalayıp geçebilir. Sağ solu belli olmaz ve sonrasında formu yükselen on numaralı Eren Bilge diyeceğim. iki yedi altı beş on çok at yazacaklar. on bir bir dört üç. Malum arkadaşlar bu koşuda her an terse yatabiliriz. Çok e, ters atlar var. Mesafe kısa. Üçüncü ayak şart dört. iki yaşlı İngilizler bin iki yüz kum. Hemen koşuyu da açayım. Bu koşuda ilk bakışta üç numaralı Hold Up e, ekürüsüyle birlikte büyük favori çıkacaktır ama ben çok da güvenmiyorum arkadaşlar. Tamam, e, çime gitti, çimde e, başarısız oldu. Ondan önceki iki tane birinciliğini bu pistte kazandı. Fakat e, son yarışlarında e, form sıçraması gösteren safkanlar var. Kim bunlar? E, seri safkan Paroh Boy var. Ankara'da çıktığı gibi kazandı. Bu pistte biraz daha sert rakiplerle koştu. E, bugün daha hazır. E, sonrasında Ankara'daki son bin iki yüz kum yarışını çok beğendiğim yine seri yapılı ve güçlü pedigrili beş numaralı Black Olivia bu safkanda e, The Mentalist'le kardeş e, çıktığı gibi bitirebilir. Dikkat arkadaşlar, yine e, kuma ilk defa çıkacak. dört numaralı Kineret Ankara'dan e, çimden kazanarak geliyor. Bu safkan da hatırlarsınız Infertionist vardı. Infer, e, tio, e, nasıl okunur tam olarak bilemiyorum ama Infertionist diye okunuyor yanılmıyorsam. Çok süratli bir safkandı. Uçurtma bir safkandı. O safkanla kardeş ben kondisyonlu gelecek Ankara'dan Kinneret'in de e, yarışta söz sahibi olduğunu düşünüyorum ve yine son yarışında biraz kıpırdar gibi olan altı numaralı Kumlubel diyeceğim. Bu Kumlubel'de e, bu pistin en iyi safkanlarından kısa mesafede kolay kolay yakalanmayan Aybeniz'le kardeş. Dolayısıyla her safkanda e, gerçekten <coughs> çok özür diliyorum. E, az çok done var arkadaşlar. Ben kol- <coughs> çok özür diliyorum. Suyumuzu da almadık. E, sıralama vereyim. Bu koşuda e, ben e, Haldav'a fazla güvenmeyeceğim ama yine de kafaya e, en başa alabiliriz. üç, dört, beş, iki, altı dileyen de kapatabilir. Bu aralar tay yarışlarında çok farklı sonuçlar izleyebiliyoruz, izleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet. Dördüncü ayak kısa vade altı üç yaşlı İngilizler bin iki yüz, e, iki bin e, kum. Bu koşuda ben banko hakkımı kullandım ama kolay da bir koşu olduğunu düşünmüyorum. Fakat e, üç numaralı Zlatibor çok farklı arkadaşlar. Bu pistte e, daha önce hatırlarsınız e, A üç koşuda tabela yaptı. Dördüncü oldu. Safkan'ın son iki koşusuna bakalım. Sentetik'te grup bir koştu. Yedinci oldu yakın ara, yakın ara. Ondan önce grup iki Beyoğlu koşusunda üçüncü oldu. E, dolayısıyla e, Safkan e, Diğer olarak çok farklı. Bu pistte çıktığı gibi bitirebilen Dark Power var ama e, formu yükselen Mavi Kılıç da önde gidiyor. Dolayısıyla Dark Power ve Mavi Kılıç'ın da yarışı yükseltecek olmaları ben Zlatibor'a e, yarayacak diye düşünüyorum. Silver Cloud nedendir bu Urfa'dan gelen atlar geçenlerde Ünlü Baba'ydı yanılmıyorsam üç dört tane yarış kazandı. E, Silver Cloud'un da son yarışı gerçekten e, çok sert grupta koştu. E, bu safkan pek mesafeye çıkmadı ama son e, koştuğu atlara bakıyorum arkadaşlar. Sizlere de göstereyim. E, Mavi Çocuk Baba Avcı'yla fotoya girdi bu safkan. Dolayısıyla eğer mesafe tutarım derse Zlatibor'un ilk rakibi olur. E, yarış söylediğimiz gibi çok hızlı gider de e, Zlatibor da kötü koşarsa bu koşuda gelmeyecek at olmaz arkadaşlar. Bornet gelir, o olur, bu olur. Dolayısıyla ya Zlatibor ya çok at diyorum. üç banko, rakibi bir yedi iki, hatta altı beşi de yazabilirsiniz. Alternatif banko kullananlar, işte bugün söyledik. E, Elazığ'da alternatif bankolar da verdik. Yıkan arkadaşlarımız oldu ama büyük favori yıkılmadı. E, bu işler böyledir arkadaşlar. Ben önerileri yapayım. Kurguyu siz e, kendi hayal gücünüzle e, yapmalısınız. E, beşinci ayak handikap on yedi, dört yukarı Araplar bin dokuz yüz kum. Pilevneli kumda kazandı, çimde kazandı. Bütün şehirlerde kazandı neredeyse. Geldi Kocaeli'ye ama bu safkan yanılmıyorsam Kocaeli'nde koşmadı. Bir daha bakalım. Aynı, evet, ikinci olmuş, koşmuş. Ee, ben ama Kocaeli'den önce Atik Soylu diyeceğim. Bu safkan gerçekten inanılmaz bir form sıçraması gerçekleştirdi. Son iki koşusunu ağır kilo kazandı. Benim ilk şanslı safkanım Atik Soylu. Sonrasında iki, e, Pilevneli olur arkadaşlar. beş numaralı e, Pilevneli olur. Sonrasında e, Tuğtekin olabilir. Kilo boşalttı. Bomboş koşuyor ve kalitesi, e, kalitesi malum. Ağır kilosuna rağmen bir numaralı Kelemeler olur arkadaşlar. Hangi ayağa hangi at yazacağınız e, sizlere, sizlerin tasarrufu. Biz en öne çıkan safkanları sizlere veriyoruz. E, dolayısıyla tuttuğunuzda at varsa da ben dört at önerdim. Başka at varsa da yazabilirsiniz. Altıncı ayak Maiden, üç yaşlı İngilizler. Bu arada bakalım videomuz kaç dakika olmuş. Evet. E, Bursa'daki yarışlarını pistte yapabilirse etkili olabilecek. Seri safkan bir numaralı Bartu Efe, sentetikteki son yarışı sert rakipleriyle olan beş numaralı Hızlı An ve son yarışında kıpırdayan yakın ara sekiz, e, yedinci oldu yanılmıyorsam. sekiz numaralı Pleasant Boy bu safkanda Şifo'yla kardeş. Ben bir beş sekizi çok öne tutuyor, e, e, önde görüyorum arkadaşlar. Diğer safkanlarda henüz ciddi bir anlamda bir şey yok ama tay yarışıdır, belli olmaz. E, beklentiyle at yazabilirsiniz. Bahis oyunları ve beşli ganyan için at yazabilirsiniz. bir beş sekizi ben altılı ganyan kuponları için yeterli görüyorum. on dört, dokuz, üç, dört, iki ve yedi. Evet, biraz zayıf gibi görünse de aslında gerçekten zor, denk güçler şeklinde zor bir program. Banko Bankolarımız çok sağlam değil. Neden sağlam değil? Hepsinin e, handikapları var. E, bankoyu oturtmak yorumlardan e, sizin hüneriniz arkadaşlar. E, ama e, dediğim gibi çok da zor böyle bulunmayacak bir programda değil ama cazip atlarımız var. Bir iki tanesi takılırsa bence bir beş bin, altı bin güzel bir oyun e, ikramiye de bulabiliriz gibi geliyor. Evet, benim söyleyeceklerim e, bu kadar arkadaşlar. Şurada e, şey alalım kendimizi. Evet, yarın e, görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar, hayırlı akşamlar diliyorum.